MAKTEN Solar Enerji Sistemleri olarak Adıyaman Besni Yukarı Söğütlü köyündeyiz. üç beygirlik sistem, yüz yirmi üç metrede dalgıç, birlik su. Akşam, akşam üzeri saat üç, üç, üç buçuk suları. Gelen suyumuz bu şekilde. Kullanıcımıza hayırlı olsun. Kullanıcımız Servet Bey. Servet Bey, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim kardeşim.
İnşallah can sağlığıyla kullanın.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Allah razı olsun abi.
İnşallah, inşallah dostlarımız, arkadaşlarımıza sizleri tavsiye edeceğiz. Dürüst insanlarsınız, kibar insanlarsınız. Yapmış olduğunuz bu teşkilat gerçekten güzel bir teşkilat. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun abi. Güle güle can sağlığıyla kullan inşallah.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederiz abi. Biraz proje detaylarından bahsedelim. dokuz adet dört yüz on watt monokristal A kalite panel kullanılmıştır. Panellerin montajı bu şekildedir. Alt konstrüksiyon ayağı betonlarla desteklenmiştir. dokuz adet dört yüz on watt cam cam güneş paneli A sınıfı. Panel montajımız bu şekilde. Kullanıcımız Servet Bey'e hayırlı olsun. Panoyu gösterelim. Freecon marka sürücü kullanılmıştır. iki nokta iki kilowatt. Gayet güzel güçte çalışmaktadır. Öğleden sonra üç buçuk. Başka bir projede görüşmek üzere.